Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size koronadan nasıl korunulur, nasıl bağışıklığınızı güçlendirirsiniz, bununla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle insanlar devamlı şu konu hakkında konuşuyorlar. Benim kronik şu rahatsızlığım var, işte akciğer bronşitim var vesaire vesaire. Önceden kemoterapi aldım. Bunun gibi korona olur muyum? Olursam ne olur? Öncelikle şunu belirteyim. Tek bir tane anahtar kelime var burada. Bağışıklık. Eğer bağışıklığınız düşükse, daha önceden herhangi bir hastalık geçirmeseniz bile, bu herhangi bir hastalık bile olsa sizi kötü etkiler. Sadece korona için değil. O yüzden bağışıklığınızı siz sadece bunun için değil, her zaman güçlü tutmak yükümlülüğündesiniz. Bu herhangi bir hastalık olabilir dediğim gibi. O yüzden bu maske aslında güzel bir şey. Yani bu korona bize bunu öğretti. Bu sadece bizi koronadan değil, birçok salgından koruyor. Bu sadece bu pandemi döneminde değil, her dönem aslında takılmalıdır. Görüyorsunuz bağışıklığı düşük hastalar eskiden de böyleydi, kanser hastaları vesaire. Hep bununla gezerlerdi. Biz de garip bakardık. Havalimanlarında da gördünüz. Sadece o zaman değil aslında. Her zaman bu takılmalı. Çünkü her zaman insanı kötü etkileyebilir. Bu bir alışkanlık haline gelsin. İkinci olarak bağışıklığınızı nasıl güçlendirebilirsiniz? Öncelikle size tavsiyem, herhangi bir marka vermeden söylüyorum. Genel olarak arı sütü. Her sabah 1 gram balın içine karıştırarak veya başka bir şeyle, plastik bir kaşıkla tabii. Metal kaşıkla metale geçiyor bütün mineraller, faydalanmıyorsunuz. Plastik bir kaşıkla arı sütü kullanmanızdır. Bir makalede bunu okumuştum. Yapılan bir araştırmada 8 öğrenci, 8 çocuk alınıyor aslında. Lösemili 8 adet çocuk. Bunlara her sabah 1 gram arı sütü veriliyor. Lösemi bilirsiniz ağır bir hastalıktır. Ve 6 haftanın sonunda şu gözlemleniyor. Neredeyse beyaz kan hücreleri %30, %40 oranında artmış. Beyaz kan hücrelerimiz bilirsiniz bağışıklığın güçlenmesindeki en büyük etken. Vücuda giren mikroplarla savaşır. Beyaz kan hücrelerimiz düşük olursa nasıl ki bağışıklık yetmezliği başlar. Vücut mikroplarla savaşamaz. O kadar önemlidir. Ve bize bunu sağlıyor. Yani tabii herkes de farklı olur ama genel olarak arı sütünü ben uzun zamandır kullanıyorum. O gün bugün hasta olmadım. Ne burnum bile akmıyor. Bağışıklığımızı olduğu kadar güçlendiriyor.
Aynı şekilde limfositleri de bu çocukların %30 oranında artmış. Ve neredeyse 500 gramla 1 kilo 700 gram arasında bir kilo artışı gözlemlenmiş. O yüzden size tavsiyem her sabah arı sütü içmeniz. Bu Tanrı'nın insanlar için bir lütfu, bu doğanın bir lütfudur. İkinci önemli husus demir ve B12 alımına dikkat etmeniz. Et yemeniz, bol bol sebze yemeniz, demiri yüksek olan sebzeleri ihmal etmeyelim. Baklagiller vesaire, bunları devamlı bulunduralım. Bunun gibi diğer bir konuda size tavsiyem, benim uzun zamandır kestiğim şey, tavuk etini mümkünse kesmeye çalışın. Bunun çünkü ne yazık ki herhangi bir faydası yok günümüzde. Yani 1960'larda yani sanırım 50 gün içinde bir tavuk 800 gram oluyordu yeni doğumundan itibaren. Şimdi o oran neredeyse bir 5 katına çıktı diyebiliriz. Yani 800 gramlık tavuklar bugün aynı sürede 4,5 kiloya ulaşıyor. Hormonla, verilen yemlerle ve öyle boyuta geliyorlar ki dokunduğunuz zaman çıtır çıtır kemikleri kırılıyor, kaldırılamıyor. Hem etik değil bu. Aynı şekilde insan vücuduna sağlam zararlar verir. Antibiyotik vesaire, çünkü bunlar da hayvanlara veriliyor. Hastalanmasınlar diye, çünkü çok dirençsizler. Ve belli bir süre sonra o antibiyotiğe karşı bizim bağışıklığımız da olabilir. O yüzden tavuğu mümkün olduğu kadar kesmeniz sizin için iyi olur. Ben kestim, o gün bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Diğer bir husus daha var. Onu da size tavsiye ediyorum. Süt ürünlerini mümkün olduğu kadar azaltıp hatta kesebiliyorsanız kesmek. Bundan bir ay önce eşim paket sütle yoğurt yapmaya çalıştı. Bozuk, garip bir sıvı ortaya çıktı. Çünkü sütün içinde süt yok. Bundan önce çiftlik sütünden yapardık. Aynı şekilde yoğurtları köyden alırdık ve gayet güzel yoğurt olurdu. Şimdi yoğurt değil, sıvı bir şey oldu. Çünkü süt yok içinde. Süt tozu katıyorlar veya başka bir şey. Zaten biliyorsunuz içinde her şeyi öldürüyorlar pastörize ettikleri zaman. O yüzden hiçbir faydası yok. İnsan doğasına baktığımız zaman da zaten şunu görürüz ki Süt bizim doğamızda yok. En fazla 1,5 yaşınıza kadar alabilirsiniz annenizden. Ondan sonra insan doğasında süt yok. Doğal olarak bulunmuyor. Bir kaplanın süte ne kadar ihtiyacı varsa veya herhangi bir süt ürününe sizin de o kadar var. Kalsiyum diyorsanız bağışıklığın, kemiklerin güçlenmesi için vesaire bize bu dayatılan bir şey, norm diyelim süt endüstrisi tarafından. Kalsiyum bir şişe sodada neredeyse 3 bardak kadar kalsiyum var. Örneğin yediğiniz, aldığınız bitkilerin hepsinde kalsiyum dolu. O yüzden bu bir bahane değil. Ve yani laktoz vücut insan tarafından sindirilemeyen bir şey. İnsan vücudu tarafından. Ben bundan bir iki yıl önce bir haftalığına sütü tamamen kesmiştim. Ve o gün süt içtiğim zaman midem şişti. Vücut doğasına dönmeye başlıyor. Ve hastaneye, acile kaldırıldım. Serum takıldı. Midem şişti, sindiremedi o sütü. Vücut laktozu, sütü sindiremiyor. Onun yerine aslında tolere ediyor. Ve bunun farkında olamayabiliyoruz bazen. Alzheimer'a dahi sebebiyet verebiliyor bu. O laktozun, o laktoz şekeri sindirilemiyor. Sütün yağı vesaire damarlarda ileriki dönemde Alzheimer'a kadar sebebiyet verebiliyor. Bağışıklığı da siz düşünün nasıl etki ediyor. Ki süt versin diye hayvanlara verilen antibiyotiklerden bahsetmiyorum bile ben. Kendinizi daha iyi, daha enerjik hissedeceğinizi söyleyebilirim. Ben uzun bir zamandır bunu yapıyorum. Cildimde herhangi bir sivilce dahi çıkmıyor. Ve çok daha enerjiyim, çok daha diriyim. Tekrarlıyorum. Bağışıklığınızı olabildiği kadar güçlü tutun. Aksi takdirde korona için değil sadece, bütün hastalıklara yakalanırsınız. Bunu göz ardı etmeyin.